Zahmet etme. Olmaz. Hiç zahmet etme.
Ya sizi ben değil, Birleşmiş Milletler toplansa yine de bir araya getiremez. Unut onu Müftü abicim.
Olan oldu. Geçmişi değiştiremem ki.
Sevmeyi öğrendiğin gibi yaptıklarının bedelini ödemeyi de öğrenirsin.
O kadar güzel bakıyordu ki ben o adam değilim diyemedim.
Bir bar taburesi üzerinde Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştayım kainat ama karşıya geçecek param yok.
Ya Can, çok sağ ol.
O kız seni seviyor.
Nefret ediyor benden. Belki de çoktan kaybettim.
Kaçak Gelinler yeni bölümüyle yirmi bir Temmuz Pazartesi akşamı Star.
Zahmet etme. Olmaz. Hiç zahmet etme.
Ya sizi ben değil, Birleşmiş Milletler toplansa yine de bir araya getiremez. Unut onu Müftü abicim.
Olan oldu. Geçmişi değiştiremem ki.
Sevmeyi öğrendiğin gibi yaptıklarının bedelini ödemeyi de öğrenirsin.
O kadar güzel bakıyordu ki ben o adam değilim diyemedim.
Bir bar taburesi üzerinde Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştayım kainat ama karşıya geçecek param yok.
Ya Can, çok sağ ol.
O kız seni seviyor.
Nefret ediyor benden. Belki de çoktan kaybettim.
Kaçak Gelinler yeni bölümüyle yirmi bir Temmuz Pazartesi akşamı Star.